Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bugün MİRAÇ'A İTFAİYE SETİ ALDIK. Uzun zamandır itfaiye seti istiyordu. Biz de ona ufak bir sürpriz yaptık ve istediği itfaiye setini aldık. Miraç, güzel mi itfaiye setin anne?
Evet.
Şöyle kutusunu da gösterelim. Arabası, itfaiye seti. Kuralım mı anneciğim?
Evet.
Tamam. Miraç da sabırsızlıkla bekliyor şimdi itfaiye setini. Arkadaşlar biz şimdi itfaiye setini kuralım. Daha sonra tekrar devam ederiz. Bakalım içinden neler çıkacak. Miraç da sabırsızlıkla bekliyor. Görüşürüz şimdilik arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz itfaiye setimizi kurduk. Miraç oynamaya başladı bile. Miraç, güzel mi oyuncak setin anne, itfaiye seti?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Gösterir misin bana itfaiye arabalarını? Ama bu tarafa doğru gelir misin? Göremiyorum. Bu tarafa doğru gel.
Durursun.
Diğer aracın nerede? Şöyle yakından göstereyim.
Bu da.
Minik bir itfaiye seti.
Bu dişit anne.
Bakayım anneciğim.
Bu dişit.
Onun adı ne?
İtfaiye.
İtfaiye arabası değil mi anneciğim?
Anne yanın.
Evet anneciğim, yangına gideceksin. Şimdi garaja yerleştir. Evet, çok güzel oynuyor Miraç. Aferin, diğer aracını da yerleştir. Ne yapıyorsun şu anda Miraç? Yıkıyor musun?
Kilitlendim.
Hadi sen oynamaya devam et anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
El salla anneciğim.
Bye bye.
Abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye.